Bir dakika canım kardeşim, geliyorum. Şşş. Alo. Bir çıkamadın ya. Ölüsü de dirisi de aynı bu kadınların kardeşim.
Bir rahat rahat hazırlanamadım.
Lan gören de AVM'ye alışverişe gidiyorsun zanneder. Çık.
AVM ne?
Heh, her şeyi bildin abi, bu kaldı. Çık, çık. Anlatacağım yolda, çık hadi. Neyse. Şşş. Harita sende değil mi lan? Hadi be hadi. Bak balgan atacağım ha. Yıkılıyor. Yıkılıyor. Ho ho ha.
Burası nasıl bir yer?
Ne?
Yok bir şey. Bu nasıl bir dans?
Ha. Oo, gel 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 bez bebek. Nasılsın? 3, 2, 1. Kaybol lan! Kaybol!
Bu gece kendine dikkat et.
Siktir git lan! Siktir git! Bu ne ya? Tüylerim diken diken oldu.
Gençler size bir şey soracağım. Şu bizim Zirzop bir şeyler mi kullanıyor?
Ay yok.
Neden böyle duvara karşı dönmüş kendi kendine deli gibi konuşuyor?
Dün akşam kafasını ağaca çarptı. Biraz gitgeller yaşadı. Yoksa muhtarım biz her boku yeriz de o boku asla yemeyiz.
Koçum. Hadi kalkın geç. Eğlenin.
Çok özür dilerim.
Eyvah abim.
Abin mi?
Barbaros. Ne oluyor burada?
Tabii ya. Kızım o senin abin değil, abinin torununun torunu. Berko, kızlara haber ver, tüyüyoruz buradan. Çabuk, çabuk. Yürü kız, yürü. Kalk, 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 kalk. Yürü, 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 yürü.
Öpüyorum muhtarım, görüşürüz. Bu muhtarın ense kökünden sıcak su dökeceksin. O yavşak Serkan'la muhtar nasıl bir oyunun içinde olduğunu bilmiyorlar. Ama ben adamı ne yaparım?
Fena.
Haklısın bebeğim. Hadi gidiyoruz, hadi.
Geldik. Şu an geldik. İnin.
Burada bizi bulamazlar mı?
Oğlum bulamazlar. Biz şimdi buraya çadırları kuracağız, tamam mı? Orada olanları kimseye söylemek yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam mı?
Tamam.
Serkan, ne işimiz var burada? Anlamıyorum. Bir problem mi var?
Ne problemi olacak bebeğim ya?
Bardan çıktığımızdan beri böylesin.
Ya kızım, hayatım, şu doğa harikasının güzelliğine şahitlik edin istedim. Kötü mü yaptım yani?
Yani bu gece burada kamp kuralım ya. Hazır çadırlar da yanımızda. Doğayla iç içe. Ah mis.
Ben çok acıktım ama ne yiyeceğiz?
Heh arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tam buraya çadırlarımızı kuruyoruz, tamam mı? Sonra ben ormanın derinliklerine gidiyorum. Böyle size 10 numara yiyecekler buluyorum. Organik. Berkocuğum, şu ortaya da böyle küçük ufağından çıtırından bir ateş yakıyoruz. Ufağından yerimizi belli etmeyecek şekilde. Bu ne? Allah'ım, Allah'ım ateş çok. Bu ne lan? Ya oğlum, kontürü bitmiş yeni ergen gibi haberleşmeye boyut mu kazandırmak istiyorsun? He? Bizim amacımız bu mantarları kısık ateşte pişirmek. Edirne merkezden yerimizi belli etmek değil. Öküz.
Bana ne bağırıyorsun be? Ben mi yaktım ateşi?
Kim lan bu ateşin sahibi? Kim?
Kamp ateşi dediğim böyle olur. Ben yaktım ben.
Bak. Bak. Çık lan buradan. Çık. Geç şu tarafa. Hala harlıyor ya. Oğlum bana bak bana. Hadi bu mal. Hadi bu öküz. Sen konuyu biliyorsun Berko ya.
Ya adam benzin döküp yakmış. Ben ne yapabilirim ki?
Ya hadi ama ben çok acıktım.
Tamam lan tamam. Biz acıkmadık sanki. Öte kaçıl. Arkadaşlar size mantar getirdim. Süper Mario mantarı. Bak. Doğrult. Evet. Kaldır.
Hey hey.
Olmuş mu bu?
Olmuş olmuş.
İşte başlıyoruz.
Bak bile olan var mı?
Büyüyor bu. Büyüyor.
Cevap veriyorum. C şıkkı. Uzun köprü.
Fena açılıyor fena. Kızım.
Bu ne lan?
Kızım yıkılıyor burası. Efendim? Yıkılıyor diyorum.
DJ yıkıyor ortalığı.
Allah'ım. Allah'ım o ne? Allah'ım kız çok.
Gel.